Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa 1 Echo Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Bugünkü konumuz uzay röleleri. Uzay röleleri nasıl bir şey? Yani çok uçmuşsun diyeceksiniz ama telsizciliği ilgilendiren bir konu. Madem ki biz telsizciler röle ile bağlantılıyız. Rölenin ne olduğunu biliyoruz. Aktarma istasyonlarının, telsiz sinyallerini aktarma istasyonlarının ne olduğunu biliyoruz. Öyleyse rölenin de telsizcilikle olduğu bir kesin. Uzay röleleri dediğimizde fantastik gibi gelebilir size ama bu gelecekte olacak. Yani olmamış ve olsa da gelecekte bunlar olacak. Ben sıra dışı konular açmayı size planlıyorum. Yani normal bir telsizcinin, amatör telsizcinin açtığı konuları değil de açmadığı konuları size açmaya çalışıyorum. Uzay röleleri ne de kullanılabilir? Şöyle bir mantığımızı çalıştırırsak, Ay'a insan gönderildi 1969 yılında. Orada ne sorunla karşılaşıldı? Hatırlayın. Sinyaller 1 saniye, 2 saniye geç geliyordu. Yani adamlar konuşuyor. Adamların konuşması 1 saniye veya 2 saniye daha geç geri geliyordu. Daha geri geç gelmesi anlaşmazlık. Diyelim ki bu telsiz sinyali 300 bin kilometre saniyede gittiğine göre mesafe uzak. Bu pozisyonda ne olacak? Mars'a giderse insanlar o zaman bu, gerçi Mars'ta da anlaşabiliriz. 3 saniye, 5 saniye oradaki mesafeye göre geç gidecek ve geç gelecek. Mesela Voyager 1 ile biz 15-20 gün, 16 günde bir haberleşebiliyoruz. Yani 16-17 günde bir sinyal yolluyoruz. 16 gün sonra da Voyager'ın bize mesajı geliyor. Yani insanoğlunun uzaya attığı uydu, en uzakta yıldızlar arası olan uydu 16-17 gün sonra bize onun sinyali ulaşıyor. Ya bu nedir? Telsizciliğin aslında haberleşmenin en büyük olayı zamanında ulaşan sinyal. Zamanında bir haberleşmenin olması. Bana haberleşme o zamanda olmuyorsa o haberleşmenin hiçbir kıymeti yok. Çünkü merak uyandırır. Öyleyse uzay rölelerini de şimdiden, yani benden duymanız gerekir. Peki bu nerelerde duyulmuş olabilir? Uzay yolu veyahut da bunun gibi bir takım bilim kurgu romanlarında veyahut da dizilerinde izlemiş olabilirsiniz.
Ama ben size şimdiden uzay rölelerinin gelecekte olacağını söylüyorum. Bilim ve teknik programı yapmıyorum. Telsizcilik programı yapıyorum. Ben bir telsizciyim. Ben bir telsiz zabitiyim veya siz beni nasıl bilirseniz bilin. Ama bu konu bizi ilgilendirir arkadaşlar. Şimdi başlayalım buradan anlatıma. Şurada görüyorsunuz dünya, dünyanın burada olduğunu görüyorsunuz. Burası dünya, yer. İlk etapta burada Ay'a kurulacak. Yani şu ay, Ay'a röle kurulacak benim gördüğüm kadarıyla. Ay. Ayın üstünden, yani ilk röle kurulacak yer Ay olacak arkadaşlar. Niye Ay olacak? Çünkü bizim en yakın kara parçası, yani taştan olan madde Ay. Bunun üzerine röle kurmak çok çok mantıklı. Havaya da röle kurabiliriz. Fakat her birinin birer çekim güçleri var. Yani çekim çektikleri için veya nötr bölgeye bir röle kurmak zorundayız ya da bir kara, yani bir kara parçasına. Şimdi nötr bölgeye kurarsak yani onlarda da kısmen kayma olabiliyor ama gene de daha az oluyor. Şimdi Ay bizim en büyük komşumuz, yani bizim en eski ayımız diyelim, yani uydumuz diyelim. Şimdi Ay'a kurulacak ve Ay'dan. Peki röle kurma mantığı nedir diye bana sorarsanız bir de şuraya bakalım. Uzayın aslında bir boşluk olduğu, tamamen bir boşluk olmadığı ortaya çıkıyor. Yani şu anda beni görüyorsunuz, bu bir boşluk değil. Yani bu bir uzay boşluğu olsa bile aslında bu havanın içinde bile delikler var arkadaşlar. Kimisinde fazla delik var. Yani şöyle büyük bir boşluk var. Yani burada biz bu atom parçalarını görmediğimiz için, atomun alt yapılarına inmediğimiz için alt kısmını da göremiyoruz. Yani buradaki bir boşluğu göremiyoruz. Yani tozlar var ve ben şimdi sizden 10 kilometre uzaklaşsam tozlardan beni göremeyeceksiniz. Bir sis tabakası, yani düz görebilme mantığı olsaydı hem mesafeden kaynaklı hem de toz, yani buradaki o toz atom parçacıkları yüzünden havanın üzerindeki tozlardan beni göremeyecektiniz. Ama bu tozlar aslında tam düzenli değiller. Yani dağınıklar. Yani bu tozların orada olması ya da olmaması şey değil, düzenli değil. Yani uzayda hiçbir şey düzenli değil. Düzensizlik söz konusu. Bir düzen var doğru ama bu düzen de geçici. O yüzden de Yani bilim adamları kuantum fiziğinde bir takım solucan deliklerinden bahsediyor. Ve bu solucan delikleri, yani uzayın aslında bir halı gibi ya da bir kumaş gibi olduğu, yani kumaşın hiçbir zaman mükemmel olmadığı, ütülenmiş olmadığı ve dalgalı olduğu, denizi düşünün mesela, deniz gibi olduğunu düşünün. Şimdi şu anda siz Marmara'ya veya Akdeniz'de veya da Ege'desiniz. Sizin önünüzde deniz, yani dalgalı değil. Ama şu anda aynı denizin bağlı olduğu Akdeniz'de kim bilir ne fırtınalar esiyor. Ya da Atlantik Okyanusu'nda ya da Pasifik'te ya da Hint Okyanusu'nda, ama sizin gördüğünüz Akdeniz, Marmara aslında dümdüz bugün veya bugün. Veyahut da burası dalgalı ama orası pürüzsüz olabiliyor. Şimdi solucan delikleri de uzayda belirsiz yerlerde oluşabilme özelliği var. Solucan delikleri dediğimiz, yani o boşluklar uzayın kırılmasına sebep oluyor. Uzayın kırılması bize neye faydalı oluyor? Yani şöyle, düz gideceğiniz yolun kestirmesi olduğunu düşünün. Şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Mesela siz buradan İtalya'ya gideceksiniz. Karayoluyla. Karayoluyla İtalya'da Roma'ya gitmeniz, işte ben atıyorum 700-800 kilometre bir yol diyelim. Ama siz uçakla gitseniz o zaman o yol 300 kilometreye düşer. Kuş bakışı. Kestirme yol arkadaşlar. Yani solucan delikleri, yani uzayın içindeki o boşlukların içinden geçmek solucan deliklerini oluşturur diyor. Peki uzay röleleri bize nasıl faydalı olabilir? Uzay rölelerini analiz yapabilen bilgisayarlar. Şimdi şu anda kullandığımız bilgisayarlar aslında atom bilgisayarı değil. Öncekiler de aslında saat çarpanıyla çalışmıyordu. 386, 486 Pentium'a gelene kadar. Pentium'dan öncekiler 486 DX100 saat çarpanı değil, 100 MHz'ti. Ama o 100 Pentium 75'e bile denk gelmiyordu. Yani saat çarpanıyla çalışmıyordu. Şimdiki yeni çıkacak olan bilgisayarlar, kuantum ya atom bilgisayarları şu anki çalıştığımız bilgisayarlardan çok çok daha hızlı olacak arkadaşlar. Ve o bilgisayarlara bazı programlar yapılarak solucan delikleri, o uzaydaki boşluklar için programlamalar yapılacak.
Ve bizim bu bahsettiğimiz röleler bunların tespit edip onun üzerine yönlendirerek böylece yansıtma yapacaklar. Yani mesela Mars'la bir saniye içinde görüşmek mümkün olacak. Yani İtalya'ya uçakla gitmek gibi bir şey olacak. Ya da daha kestirme. Yani o hava boşluğu. Mesela jet stream diye bir akıntı vardır. Yani bir takım stream akıntıları vardır. Uçaklar daha hızlı giderler jet stream'e ama tersine döndükleri zaman. İşte bu bilgisayarlar bize daha hızlı haberleşmenin yolunu açacaklar. Ama röleler de bu bilgisayarlara bağlanacak ve bu bilgisayarlarla daha uzaklara ve hani 5 ışık yılı, 10 ışık yılı uzaklara gitmek mümkün olacak. Şimdi biz uzayı hep böyle bir karşıda yıldızları görüyoruz. Yıldızlar. Ama bizim evrenimiz aslında sonsuz değil. Sonsuz diyoruz ama bize göre sonsuz. Yani büyük bir patlama olmuş. Bu teori, büyük patlama teorisi gerçek olduğu gitgide ortaya çıkıyor. Yani daha kuvvetleniyor. Ve evrenin bir sonu var. Başka evrenlerde olma olasılığı var. Ama biz şu anda zaten bizim kendi evrenimizin Samanyolu galaksisini görüyoruz ama onun da dışında. Evrenin de bir sonu var aslında. Ve bir boşluk var. Ama bunun ne kadar olduğunu biz insan olarak bilmiyoruz. Ama uzayda bir takım boşlukların olduğunu da biliyoruz. Yani bunun kanıtlanmış solucan delikleri, ufak tefek, yani zaman kristalleri, bir takım yeni buluşlar, yeni teoriler, yeni henüz teori aşamasında ama bir kısmı kanıtlanmaya başlandı. Kanıtlandıkça fiziğe giriyor. Yani aslında kuantum fiziği önce atılıyor, sonra kanıtlandığı zaman fizik oluyor arkadaşlar. O zaman fizik de kabul etmek zorunda kalıyor. Yani bilim önce kanıtlanmasını bekliyor olayın. Sonra kanıtlandıktan sonra fizik, evet ben bunu kabul etmiş oluyorum. O zaman siz de kitaplarda okuyorsunuz. Fizik kendini düzeltebiliyor. Bilim kendini düzeltebiliyor. Yani bir hata yaptıysa o hatayı daha sonra düzeltebiliyor. Ama kuantum fiziği hala daha bazı yönlerden %100 çözülmemiş bir olay. Ama uzay rölelerinde dediğim ayın üstünden bir solucan deliğin içinde ama bir sıkıntı var ki burada da bir uydu olması gerek veya bir kara parçası. Biz gördüğümüz uzay bu. Biz karşıya bakıyoruz. Yani şuradaki karşıya baktığımız için şu solucan deliğini görmüyoruz. Buradaki ayın üzerindeki veyahut da kurduğumuz rölelerin Şey yapması gerekiyor. O solucan deliğini veyahut da o boşluğu, uzay boşluğunu bulup, kestirme yolu bulup oradan diğer yani yere göndermesi gerekiyor. Burada bu solucan deliği veya boşluklardan şey de geçebilir. Yani uzay gemileri de geçebilir ileride. Yani burada. Buralarda uydular da kurulabilir. Gidemediğimiz yıldızlar, gidemediğimiz uydular, gidemediğimiz pek çok şeye gitmek mümkün. Ancak neler olacak? Çok mikro çapta, çok küçük çapta uydular, haberleşme uyduları yollanacak. Kimler? Telsizciler. Yani yine bize telsiz olayına giriyor. Bu uydular yollanacak bu solucan deliklerinin içinden ve oralarda tutunacak ve bir yer bulunacak. Ve biz bu solucan deliğinin nereden çıkacağını veya çıktığını tahmin etmeye veya bulmaya çalışacağız. Bu da tabii uzay haritaları oluşacak gelecekte. Yani uzay haritaları oluşacak ve o uydu bu uyduya yansıtacak, sonraki diğer uyduya ve biz daha çabuk haberleşeceğiz. Göremediğimiz yerlerde, göremediğimiz, bilmediğimiz yerlere ulaşmak mümkün olacak. Uzay yolculuğu da daha sonra olacak. Yani çok çok uzaklara. Hani şöyle diyoruz. Yahu biz işte Alpha Centauri'de bir tane uydu bulduk. İki tane güneş etrafında ve orada su olduğunu, gelecekte insanlığın oradaki uyduya yerleşeceğini söylüyoruz. Öyle ama bizim buradan bir uçakla, bırakın roketle veyahut da bugünkü teknolojiyle gitmemiz, yani oraya zaten en hızlı cihazla yani 5 ışık yılı, ışık yılına yani sen vücudun gidemeyecek yani. Atom parçalanman gerekiyor. Ama benim bahsettiğim ışıktan daha hızlı gitmek. Işıktan daha hızlı gidebilmek için solucan delikleri, kestirme yollar kullanmak gerekiyor. Telsiz dalgalarını da solucan deliklerinden yollama olayı var. Bu mümkün arkadaşlar. Çok uçtum biliyorum. Kabul ediyorum. Yani çok uçtuğumu. Ama ben bu fikrin olacağını inanıyorum arkadaşlar. Yani bu boşluklardan geçip şimdi başka şeyler de var. Ya kara delikler olayını duymuşsunuzdur şeyde. Yani birçok belgeselde, bilim teknik, uzay belgeselinde duymuşsunuzdur. Evet var ama kara delikten yapılan, yani şu an geçen bir madde yok ama onun içine girecek ışık veya herhangi bir şeyin uydu ne girerse girsin atomlarına parçalanarak sonsuzluğa doğru gittiğini, yani Bir kara delik değil de bir boşluğun, uzay boşluğunun içine girmesi gerekiyor. Kara deliklerin de kullanılma maksadı yani zamanı geri, yani zamanda ileri gitme maksadıyla düşünülüyor. Ama burada dediğim şey aslında o boşluk, o da zamanı durdurma. Yani solucan delikleri veya uzay delikleri, uzay boşluklarını kullanmak fikri gitgide gelecekte yani kuvvetlenecek arkadaşlar. Ben size bugün 2022 senesinde şimdiden bunun gelecekte olacakları söylüyorum. Görmedim, duymadım, haberim yoktu demeyeceksiniz. Yani bunu ben söyledim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.